Önemli bir günde bu kongreyi gerçekleştiriyoruz. 20 Temmuz'da gerçekleştiriyoruz. Bugün Suruç katliamının 10. yıl dönümü. Onların özgürlük arayışına, onların enternasyonel dayanışma mücadelesine yanıt olarak bugün burada Adıyaman Demokratik Bölgeler Partisi'ni inşa ediyoruz ve umarım onların umutlarını Demokratik Bölgeler Partisi öncülüğünde geliştireceğiz, özgürlükle buluşturacağız. Sayın Öcalan'ın 27 Şubat 2025 tarihinde demokratik toplum ve barış çağrısından sonra elbette ki hepimizi umutlandıran, heyecanlandıran, bu topraklara barış umudunun tekrardan yeşerebileceği, özgürlük umutlarının tekrardan diri olabileceği, canlı olabileceği bir döneme, bir iklime hep beraber girmiş bulunmaktayız. Elbette biz Kürtler, Aleviler, solcular, sosyalistler, demokratlar, inançlı Müslümanlar, bu topraklarda 100 yıldır zulüm, baskı görmüş kesimler elbette en çok ihtiyacımız olan barışı, bir arada yaşamayı, özgürlüğü, eşitliği ve demokrasinin imkanlarını ve olanaklarını dört elle adeta bir annenin çocuğun üzerinde titrer gibi bu sürecin üzerinde titreyerek, daha fazla örgütlenerek, daha fazla özgürlükle buluşturarak böylesi bir dönemin emekçisi, yolcusu ve mücadelesi olmaya çalışıyoruz. Elbette ki bunun zorluklarının, bunun ciddi anlamda engellerle karşılaştığımızı, karşılaşabileceğimizi de farkında olarak bu sürecin içerisinden geçiyoruz. Rojava'dan Güney Kürdistan'a, Türkiye'den Kürdistan'a artık silahların namlusundan çıkan ateşin değil, silahların ateşe atıldığı ve o ateşin etrafında özgürlük halaylarının, özgürlük buluşmalarının gerçekleştirebileceği bir dönemin kapısının aralandığı bir zaman diliminden geçiyoruz. Bahçeli 2 gün önce bir şey söyledi. Dedi ki Cumhurbaşkanı yardımcılarından bir tanesi Kürt olsun, bir tanesi Alevi olsun. Cumhurbaşkanı yardımcılarından bir tanesinin Kürt olması ve bir tanesinin Alevi olması bu ülkeye tek başına özgürlük ve barış getirmez. Alevilerin inançlarının serbest, özgürce yaşandığı bir ülkede barış gelebilir. İnançlarının resmi ve anayasa statüye kavuştuğu, cem evlerinin statüye resmi bir noktaya kavuştuğu bir yaşamda, bir ortamda bu ülkeye barış gelebilir. Hristiyanların, Süryanilerin, Ermenilerin, Kürtlerin kendi kimlikleriyle, kendi statüleriyle, kendi ana dilleriyle eğitim gördüğü bir toplumda, bir yaşamda ancak demokrasi, özgürlük ve barış gelebilir. Bizim sevdamız, bizim derdimiz Halklardan, inançlardan birisinin bir koltuğa oturması ya da koltuk sevdası değildir. Toplumun kendi inançlarını özgür ve eşit bir şekilde yaşadığı ve bu konuda baskıya, ayrımcılığa, kutuplaşmaya, ölümle yüz yüze, cezaevlerinde gözaltılarla karşılaşmadığı bir yaşamı, bir toplumun inşasıyla ancak barış ve özgürlükler gelebilir. Bugün Türkiye ve Kürdistan'da arzu ettiğimiz, istediğimiz, onun için bedel ödediğimiz, ödemeye devam ettiğimiz demokratik toplum, kendi kimliğimizde yaşam arzusu bir ütopya değildir.